Herkese merhabalar. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim kitap aslında ana karakterinin çocuk olmasından dolayı bir çocuk kitabı olarak görülüyor olsa da kesinlikle yetişkinlere hitap eden bir kitap. Kitabımız adını ana karakteri olan Momo'dan alıyor. Momo bizlere zamanı kullanmanın önemini ve insanları dinleyebilme sanatını öğretiyor. Eğer bir insanı cevap vermek için değil de gerçekten anlamak için dinlediğinizde onun ruhunu görebileceğimizi öğreten fantastik bir maceraya çıkarıyor bizi. Ve yetişkinleri çıkardığı bu çocuklarla dolu macerada bizlere kendi hayatlarımızı sorgulatıyor. Mesela belki de siz de zaman tasarruf şirketinin bir üyesi olabilirsiniz. Belki sizin de etrafınızda zamandan tasarruf etmenize yardım eden birçok duman adam vardır. Nelere ve kimlere zaman ayırdığınız, nelerin ve kimlerin zamanınızı çaldığını göreceksiniz. Çok basit gibi görünüyor olabilir ama Momo size eminim ki daha önce fark etmediğiniz birçok şeyi sorgulatacak. Mesela eskiden çok fazla zamanımızı, hatta günlerimizi alan birçok şey artık teknolojinin de yardımıyla hem çok kolay hem de çok hızlı bir şekilde hallediliyor. Peki bu durumun bize daha fazla zaman kazandırıyor olması gerekmez miydi? Peki neden hala birçok şey için yeterli vaktimiz yok? Bu soruyu cevaplamanızı sağlayacak bu hem ödüllü hem de dilden dile çevrilmiş olan kitaptan bir pasaj paylaşmak istiyorum size. Nasıl gözleriniz görmeye, kulaklarınız duymaya yarıyorsa insanın yüreği de zamanı algılamaya yarar. Kör biri için gökkuşağının renkleri ve sağır biri için kuş sesleri nasıl boşunaysa, yürekle algılanmayan zaman da öyle boşa gider, kaybolur. Ama ne yazık ki düzgün atmasını bildiği halde kör ve sağır olan nice yürekler vardır. Momo'yla yüreklerinizi yoklayacağınız bu fantastik maceradan yoksun kalmayın derim. Tüm vaktinizde para kazanmak için çabalarsanız eğer kesinlikle zengin olabilirsiniz. Ama eğer istediğiniz şey mutlu olmaksa bu bambaşka bir mesele. Momo size hayat amacınızı, hırslarınızı, hayatınızdaki zaman hırsızlarını düşündürecek. Bu haftalık benden bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere. Yüreğinize sahip çıkın. Sevgiyle, kitapla hoşça kalın.